Türkiye'nin en dinamik ve en yenilikçi kanalından herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Ben Mehmet Berberoğlu.
Ben Afşin Kestirengöz.
Bu hafta, geçen hafta test ettiğimiz M beşi Taycan dört S'te kaldıracağız. Bunu niye yapıyoruz? Çünkü tarihte süregelen bir savaş var değil mi Afşin?
Porsche ile B M W arasında abi.
Porsche B M W, Münih versus Stuttgart.
<laughs>
Bu tarafta dört nokta dört litre V sekiz bir turbo altı yüz, o civarlarda <laughs> altı yüz beygirlik, aynen altı yüz beygirlik bir M beşimiz var.
O civarda. altı yüz dört, altı yüz beş yazıyor da işte. Evet.
Burada beş yüz yirmi üç beygir altı yüz torkluk Taycan dört S'imiz var.
Taycan dört S var. Bu arada bunun bir daha yüksek beygirlisi de var dört S'in. Ben bilerek bunu getirdim. Hani en ucuz, en yavaş Taycan M beşte ne yapabilir diye.
M beş Competition'da ne yapacak?
Evet.
Bu da üç nokta üç saniye, bu da üç nokta üç saniye.
Evet. Sıfırı iki milyonun altında olan bir arabayla sıfırı dört milyonun altında, dört milyon civarında olan bir arabaya karşı ne yapabilir? Ben bunu merak ediyorum.
Abi hangi arabayı alıyorsun?
Ben M beş istiyorum yine de. <laughs>
M beşi ben de istiyorum.
Tamam.
O zaman taş kağıt makas.
Yap, yap abi.
Hadi abi.
Hadi bir, iki, üç.
Taş. Hayır. <laughs> Hadi hadi.
Bir daha.
Tamam.
bir, iki, üç.
Taş. Hayır ulan.
Ne? <laughs> Ya bir istiyorum.
Taş kağıt makas.
<laughs> Tamam bir daha tamam.
Tamam hadi abi.
Taş, kağıt, makas hadi.
Taş kağıt makas. Tamam bir daha bir daha. Taş kağıt makas.
<laughs> Kaybettim abi. Geç abi, yapacak bir şey yok.
<laughs> Tamam abi, okey oldu o zaman.
Tamam, sen M beştesin.
Hadi arabalara geçelim.
Hadi.
Abi şimdi videoya geçmeden önce bu arada her hafta söylediğimiz gibi abone olmayı unut.
Evet abi. Evet.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Kanala abone. Kabone diyor Memo artık ona.
Aynen öyle, abone olmayı unutmayın.
<laughs> Evet.
Videoyu beğenip bol bol da paylaşırsanız çok seviniriz.
Paylaşın. Evet. Biraz da yorumda bekliyoruz tabii.
Evet, bu arada Taycan'ın tipini mi daha çok beğeniyorsunuz yoksa M beş Competition'ı mı?
Hangisinin tipi daha güzel?
Ben M beş Competition'cıyım. Sen?
Benim Porsche ile olan şeyimi biliyorsun abi. Benim, benim Porsche ile bir bağım var.
Aynen öyle. Sizin yorumlarınızı da merak ediyoruz.
Aynen.
Hadi abi geçelim arabalara.
Hadi geçelim.
Münih versus Stuttgart, B M W versus Porsche, Michelin versus Pirelli. Burada büyük bir savaş var. Daha benim kalkış yarışlarında galibiyetim yok Afşin'e karşı. Ama bugün bunu değiştireceğiz bana sorarsanız. Biraz M beşten bahsetmek istiyorum tekrar. dört nokta dört litre V sekiz altı yüz beygir bir makine burada var, çift turbolu. Orada beş yüz yirmi üç beygir altı yüz tork anında tekerlerde, yani instant torque dediğimiz bir canavar var. Aslında elektrikli Porsche'ye ben çok ısındım. Bakalım ne olacak yani. Kalkıyoruz. Hazır mısın? Hadi bakalım. üç, iki, bir. Hayır ya!
Hayır. Saymıyorum. Abi anında kalktı adam ya.
Yes!
<laughs> Ya hayır ya. Dur. Saymıyorum.
Lan oğlum yine ben kazandım be. Ama çok iyi gitti.
İyi gidiyor ama e, ben diyorum ki bir kere daha yapalım bu işi abi.
Tamam, bir kere daha yapalım. Bana ağırlık verelim.
Tamam gel. Aynen, sen yanına birini al abi.
Ben kuzenimi alıyorum.
Tamam. Bana ne, bana ne? Bana ne? Bakalım. Bu sefer olacak, bu sefer olacak. Abi Porsche'yi mi seçseydik ne ya? Bir kere camımı kapatıyorum.
Yanına, binecek mi o senin yanına?
Beni evet seksen kilo.
Sen de buraya bin.
Hayır, bu şey için.
Ağırlık.
Ağırlık yapıyorum.
Bir dakika bir dakika. Ben kameraman Tunç da binsin abi. Üç kişi olun.
Oh, tamam Tunç gel abi.
Arkadan çapraz boylar.
Üç kişi olun abi. Evet, ikinci deneme. Üç kişi koyduk oraya. Üç değil, Afşin yarım porsiyon. İki buçuk kişi var o arabada. Tamam mı?
Ben, beni, ben, ben yetmiş kiloyum abi.
Yarım porsiyonsun abi sen.
Yarım porsiyonum ben.
Aradaki fark ne kadardı?
Çok uzun değil de.
Kaç araba? Vardı iki araba değil mi?
İki araba var.
Yo, iki araba falan yok abi. İki araba falan yok. Vallahi bu sefer olacak. İçimden de babayı olacak dedim ama dur bakalım. Afşin sen say. Konsantrasyonum kayboluyor.
Açsana camı oğlum, üç iki bir diyeceğiz. bir diyeceğiz.
Hayır, rüzgar geliyor arabaya, şey yapıyor, yavaşlatıyor beni rüzgar.
Tam o sırada camı kaparsın. Kliman kapalı mı?
Doğru lan, klimam kapalı.
Tamam. Evet. Sayıyorum. beş, dört, üç, iki, bir, yürü! Aa, geçti!
Dur belli olmaz.
Geçti! <laughs>
Oo, iki boy. Oo, üç boy.
Vay!
Evet, diyet yapmamız lazım.
Vay be!
Üç boy abi.
Vay be!
Ne oldu? Ne oldu? Niye sessizsin? Ben bilmem. Koydu. Galibiyetim, galibiyetim var sayın seyirciler. Yazın. Oh be. Evet, çok net bir galibiyet aldık. Karar verici bir tane daha yapıyor muyuz, bitiriyor muyuz?
Hadi Tunç buraya gelsin.
Bir de bence böyle deneyelim.
Tamam. Şimdi Tunç bana geliyor. Bakalım ne olacak. Evet, Allah'ın hakkı üçtür. Üçüncüyü yapıyoruz. Tunç bu sefer benim arabada. Sevgili kameramanımız.
Sence ne olur Memo'cum?
Vallahi abi bence şimdi de kafa kafaya gidecek.
Hadi bakalım.
Ben sayıyorum.
Say.
Kalkıyoruz.
Evet.
üç, iki, bir, yürü. Aslında yan yanayız gerçekten. Kafa kafaya. Erken kalktım. Evet, erken kalktım. Saliseyle erken kalktım. Ama demek ki kafa kafaya iyi oluyormuş. Evet, arabalar bence gayet denk gördüğünüz gibi. İkinci kalkışta ben aldım. Üçüncü kalkışta bana sorarsanız evet ben erken kalktım. O yüzden bence yarış kafa kafayaydı. İnanılmaz bir otomobil M beş. Zaten test ettiğimizde de söylemiştim. Çok keyifli. Yani böyle bir kütlenin o hızla gidiyor olması bence çok çılgın bir şey. üç nokta üç saniyeden bahsediyorum yani. Ki zemin de ıslak. Tabii ki bu üç nokta üç saniye olmadı çünkü zemin ıslak. E, ama dört çekerin kuvvetini gördünüz bu arada. E, arabayı yapıştırıyor. Bence çok keyifli bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Videoyu paylaşıp beğenirseniz de çok sevinirim. Her zaman söylediğim gibi sizin desteğinize bu kanalın çok ihtiyacı var. Haftaya bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.